Evet, güneşin gelimiyle beraber videoya gireceğim. Şu anda tam güneşin önünde küçük bir bulut var ve gidiyor. Hop. <laughs> Evet. Bakın arkadaşlar. Tezcan Motovlog'dan hepinize merhaba. Bugün denize gidiyoruz. Yalnız motoru gıcır gıcır her yerini temizledim. Çünkü nereye gideceğimizi vesaire bile bilmiyoruz. Zincirin haline bakın. Bak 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 bak. Oh. Bembeyaz full yağ. Görüyor musunuz mu? Yağlı yağlı. Soktum bunu böyle WD-40'a batırdım böyle tam. Sonra buraya lok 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 lok. Motor yağı değiştirildi. Ya diyor ki al beni Fizan'a git. Çok güzel bir güne başlıyoruz. Ulan ne pozitif enerjiyim şu an var ya. İçimden mayomu giydim bile yani o kadar hazırlıklıyım. Türkiye'deyken Aylin'e şey demişti. Aşkım burada sağda solda Afganlılar bir sürü insan var. Şimdilik böyle hani çok açık saçık giyinme dedim. Sana söz veriyorum dedim. İsveç'e gittiğimizde istediğini giyebilirsin dedim. Çok büyük konuştum, <laughs> biraz pişmanım. Bikinisine altına tanga aldı ya. Aşkım sen bikininin altına tanga aldın değil mi?
Evet, takım da öyle.
Tamam, güle güle kullan.
Sağ ol. Ne gülüyorsun?
He?
Ne gülüyorsun?
Hani şey, Türkiye'deyken demiştim ya aşkım, hani hiçbir şey demeyeceğim. İstediğini giy. Sonra şu an hiçbir şey diyemiyorum ya ondan. Zaten demem de yani.
Türkiye'de zaten giymiyorum ben de.
Aylin biraz interkomdan şarkı dinlemek istiyormuş arkadaşlar. O yüzden bugün biraz baş başa kalacağız. Bu örümcek hala burada tutunmuş gitmiyor da. Ulan bu rüzgarla bizim içimize girecek. Aa, böceği eziyorsun. En yakın sağda durayım. Benim içime girirse ben çığlık atarak motoru sağa sola atarım. <laughs> Abicim nasıl tutundun öyle ya? Hala düşmeye baksanıza burada arkadaşlar. Şaka gibi, helal olsun. Bütün gücüyle tutunmuş. Hayatının hız rekorunu kırıyor galiba. Yok abi, bunun düşeceği yok. 100 bastım hala düşmüyor. Biz bir yerde sağa çekelim. Abicim ne yapıyorsun sen? Aşkım örümcek var da. Git abi.
Ya yazık ya.
Git abi ya. Bak kendini kurtar vallahi bak. Ben iyiliğin için yapıyorum.
Şey diyeceğim.
Umarım kötü bir şey olup canını yakmamışızdır ya. Şöyle yapmaya çalıştım. Efendim aşkım. Hadi çabuk gidelim, yandım. Oğlum aşkım buraların bu kadar sıcak olabileceğini tahmin ediyor muydun ya hiç?
Biraz tahmin ediyordum da bu kadarını tahmin etmiyordum ya.
Önümüzdeki çocuk arabası arkadaşlar. 16 yaşından küçük olduğu için onu sollamak şu anda yasak bu yolda. Çünkü tek çizgi. Ay onlar da sevgilisiyle bir yere gidiyor. <laughs> Bu yol ne biçim titretiyor. Onlar da sevgilisiyle bir yere gidiyorlar. <laughs> <laughs>
Dolmuşa bindiğimde çok sıkıntı oluyor. Öndekini tuttum ben mesela bir keresinde böyle hanımmış öndeki. Ne yapıyorsun sapık dedi.
Sen ne yapsana abiye? Bakın arkadaşlar, sollama yasak. Şu çizgi dümdüz olduğunda sollama yasak oluyor. Eğer çizgi kesikli kesikli olursa sollayabilirsiniz anlamına geliyor. Burada adam Audi'siyle önündeki çocuğu sollamıyor, kurallara uyuyor. Türkiye'de genelde bu kuralı bilmiyorlar bile. Ben çok mutlu oluyorum böyle olunca ya. Mesela şu an beklemek bile bana huzur veriyor. Çünkü herkes kurallara uyuyor ya. Bak bak bak, arkamızda da trafik oluşmuş, görebiliyor musunuz? Umarım kamera açısı gösteriyordur. Hapşuruk geliyor. En sevmediğim şey kaskın içine hapşurmak. O yüzden tam hapşuracağım zaman şöyle hatta kilidini açayım. Kaskı yukarı kaldırıyorum ben. Bunun kaskın içine hapşurulur mu ya? Gitti gibi oldu. Gitsin ya. Lan bu kesik çizgiler geçmek için yeterli olan alan mıydı? Geçerli miydi onun yaptığı? Hemen orada geçti. Üçkağıtçı Audi. Ne yaptın sen? Doğru bir şey miydi yaptı arkadaşlar? Acil yorumlara bekleniyorsunuz. Bunu öğrenmem lazım. Ben de oralardan sollayacağım yoksa çünkü. 80'likmiş yol. Yavaşlayalım. Arkadaşlar Aylin ne güzel şu an Son Ses şarkısını dinleyerek yolculuk yapıyor. Ben sizin için interkomdan şarkı açmıyorum ya, görüyorsunuz değil mi? İşte şu an anlık olarak bir like hak ettiğimi düşünüyorum. Burada yüzülmez ama.
Yüzülmez tabii, bu ne? Nilüfer dolu. Bacağına dolanır, boğulur ölür.
Ama birisi hani bir tane yüzülebilecek bir tane iskele söylemişti buralarda. Ben yüzmelik istiyorum aşkım.
Bunun üstüne gidilir mi?
Bana sağlam gibi gelmedi ama bunlar sağlam olmayan bir şey.
Dur, ikimiz aynı anda gitmeyelim.
İsveç'te.
Ben bir gideyim, ben hafifim. Hafifim ben.
Ama önce ben gitmek istiyorum.
Dur bir.
Taş kağıt makas bir de biter. Oğlum burada yüzen kendine saygısı yoktur ya. Gel yüzmelik bir yer bulalım ya. Ben burayı beğenmedim. Böyle mesela Şirek'in şeyinde gibi hissediyorum. Bataklığında. Pis yani.
Suyun altı o kadar böyle müsilaj gibi ki bak bir suyun yüzeyinde hareket edene bak, bir de dibine. Bak dibi sabit duruyor, gördün mü?
Uy.
Nasıl öyle olabiliyor?
Ne bileyim. En ufak akıntı yok. Katılaşmış bir krema gibi amına boktan.
Bok kreması.
Aşkım motorun duruşunun güzelliğine bak yeşilliklerde.
Evet.
Vay vay vay. Bu gölün etrafından bir gidelim mi şöyle? Mesela şuradan sağa dönüş var ya aşkım. Gel bir sağa dönelim bakalım ne var böyle etrafında. Yüzülebilecek bir yer var mı? Biz denize niye hiç gitmiyoruz aşkım? İsveç'in her yeri çok güzel denizlerle çevrili.
Gidelim.
Denize gidelim.
Şimdi.
Aa bak bir kilometre sonra yüz diyor. Görüyor musun aşkım?
Aa.
Bak insan yüzmesi işareti.
İnsan yüzmesi işareti.
İnsan yüzmesi. Acaba yanlış yola mı girdik? Oradan bir sağa dönüş de vardı.
Yo yo, burası burası.
Bir dur ya, bir dur bakalım.
Burası aşkım, bak öbür tabela da burayı gösteriyor. Bak öbür geliş tabelası da burayı gösteriyor bak.
Gördüm. Yani şuradan girmiyoruz yani kesin olarak. Bak burada da 30 yazıyor ha. Gel ben buradan girmek istiyorum.
Burası değil ama ya. Normal mahalle arasına girdik de burası ne kadar güzel bir yermiş.
Ha.
Öyle ses yapma ama.
Niye? Yasak değil.
Olsun, insanlar rahatsız olmuş.
Oğlum buradakiler keyif alıyor aşkım. Öyle Türkiye'deki gibi egzoz yapmıyorlar ki. Daha çok ver diyorlar. Aa!
Bak şuna bak.
Aa, gerçek çim futbol saha. Oğlum şurada maç yapıyorlarsa var ya.
Benim bile canım çekti şu an.
Oğlum bu ne? Topu bile orada koymuşlar bak. İki tane top var.
Normal personel gelemez diyor. Bu okulun büyük ihtimalle.
Abi adamların okuldaki şeye bak, halı sahaya bak. Aşkım bizim okulda bir tane saha vardı. Onun da içine kamera şakası yapar gibi çakıl taşı dökmüşlerdi. Her düştüğümüzde çakıl taşları vücudumuza saplanıyordu böyle. Derimizden çıkarıyorduk anasını satayım. Oğlum motorumuzun sesine bak aşkım. Böyle böyle var ya, basasım geliyor. Şu olur olmadık yerde anasını ağlatasım geliyor ortalığın ya.
Evet.
Evet. <laughs> 103 derece olmuş yalnız. Alttan bir sıcaklık geliyor şu an var ya aşkım, anlatamam.
Bana gelmiyor.
Ben yandım, cehennem cehennem. Hadi bakalım denizi nasılmış buranın.
Adamın evine bahçesine bak.
Oğlum çok güzel lan. Buralarda bir villaya taşınalım ya. Ben şu an bayıldım.
Şaka gibi.
Ana.
Bu ne lan?
Oğlum bu malikane adamın evi mi, arabasını falan koymuş. <gasps> Çok imrendim.
Burayı yeni, bir şey söyleyeyim mi? Burayı yeni almış bu. Oha eve bak, garaja bak, şaka gibi.
Aşkım şu arabaya bak adamın. Tony Montana.
Ha bu şey değil mi ya?
Eski mafyaların arabalarından. Aa, yol 70'lik oldu, gel. Vizörünü kapat.
Eğer orasıysa orada grill de varmış.
Yok artık.
Aha.
Arkadaşlar grill mangal demek bu arada. Oğlum biz nerelere geldik aşkım?
Eve bak ya. Yollara bak.
Şurada bak yolun ucunu göremiyorsun ya, hemen yavaşlayacaksın aşkım ucunu görene kadar. Gördün mü, bas. Bak şu yokuştan sonra ne çıkacağını bilmiyorsun ya, hemen yavaşlıyorsun. Belki bir araba durmuştur, arıza yapmıştır. Sonra boom.
<laughs>
Kilometre olmuş mu ya?
Evet, bana da bir kilometre bitti gibi geliyor. Niye bu kadar uzun sürdü? Aşkım bir kilometreyi doldurduk galiba ya.
Bak ya.
Bak posta kutularına bak, burada 4 tane 5 tane ev varmış. Lan nerelere saklandınız? Aşkım bayıldım.
Atlara bak.
Oha, her yer at, doğallık, şu evlerin güzelliği.
Ay çocuklar dikkatli sür, çocuklar oyun oynuyor diye tabela asmışlar, haberin olsun.
Tamam. Hızımızı 30'a kadar düşürdük. Bu ne?
Bilemedim.
Oğlum görüyor musun aşkım? Her yerde üretim var, her yerde.
O gerçek hayvan mı orada duran?
Çok hareketsiz duruyor. Gerçek değil gibi ya.
Onun önünden mi geçeceğiz biz şimdi? Aa gerçek lan.
O niye hiç hareket etmiyorsun? Ölü taklidi yapıyor ha.
Aşkım üstünden atlayıp bize saldırmasın, hiç durma. Ben çok korktum.
Merhaba. Nasılsın?
Aşkım!
Oğlum ne kadar büyüksün sen öyle.
Aşkım üstünde atlar ya.
Aşkım bu herkesin bindiği atlar bu kadar büyük mü yoksa?
Evet. Bak hayvan bir garip duruyor, ayağım ayağa.
Bu
Git git. Bay bay.
Canim.
Bak.
Öşek yalancı. <laughs> Öşeğe inanmayın. <laughs>
Ay korktum.
Özür dilerim canım, özür dilerim. Korkma. Oğlum iki tane araba buradan nasıl geçiyor aşkım?
Ne bileyim.
Ama ben yola bayıldım bak. Şu an mesela geriye dönüp denizi bulmak istiyorum ama bir yandan da devam edesim geliyor.
Benim de.
Hadi gel biraz akalım gidelim, sonra denizi buluruz, gel.
Tamam denize gitmesek de olur ya. Şu an ben gayet keyifliyim. Ama yavaş sür bak, çok çakıl var.
Harbiden çakıl var. Tamam tamam, yavaşladım. Sağa ve sola dönüş var aşkım. Ne yapacağız?
Ben solu seçtim bu arada.
Ben geriye gidiyorum aşkım.
Ben de geriyi seçtim.
Ama yol ne güzel aşkım, bu ne? Windows açılış ekranı gibi. Şuradan biraz daha gidip öyle dönelim, gel.
Yavaşça git buradan, keyfini çıkaralım. Beni burada fotoğraf çeksene motorla.
Aynen. Tamam.
Oğlum bu ne?
Aşkım biz nerelerde geziyoruz lan?
Çok güzel ya.
Bu yollarda ben motor sürebilirim aslında.
Sürebilirsin evet. Ama bugün videomuzu bölme be aşkım.
Hayır hayır, şey diyorum ya.
Ne?
Bu motoru yeni sürmeye başladığım zaman hani biraz acemi olacağım ya.
Hı.
Bence bu sürülebilecek bir yol.
Bence de gayet mantıklı ve güzel bir yol.
Çok araba gelmiyor.
Hadi geri dönüyoruz.
Dönelim.
Denizi bulalım ya, şu yüzmelik insan kafalı.
Beni orada fotoğraf çeker misin motorla?
Tabii çekelim bir tane.
Valla.
Hı hı. Biraz hızlı gidiyorum o zaman ki arkadan araba gelmesin.
Sakın var ama.
Tamam, burada çakıl yok. Şu virajda yavaşlayacağım. Evet bak burası çakıllı.
Çok korkunç ya.
Bu arada aşkım motorumuzun frenleri, hızlanışı ne kadar iyi fark ediyor mu yani? Işınlanarak hızlanıyoruz, ışınlanarak duruyoruz.
Tam şurada dur, bu çitleri geçince dur. Aynen burada dur, burada dur.
Biraz daha. Biraz daha adamlar görmesin. Tamam. <laughs> Ortasında mı duracaksın yolun?
Ha.
Şöyle.
Aynen dur.
Ananı satayım, ben de fotoğraf istiyorum. Bir anda araba geliyorsa ne yapacağız?
Ben motoru ittireceğim.
Sen direkt in, ben iktireyim. Aa, ama ceketi önüne koy, çıkardığın belli olsun, böyle aptallar gibi sürüyor gibi görünme. Var ya hani ekipmansız süren böyle videolar çekenler. Ekipmanı birazcık daha görünür koysan aşkım, salak gibi görünüyorsun. Heh öyle.
Böyle nasıl?
Güzel. Böyle 2 dakika arkana koymuşsun.
Ama yolu ben istiyorum, arkayı çek istiyorum.
Aa çok mantıklı. Oy güzel aşkım. Çok güzelsin lan.
O motor yaktı lan beni burası.
Tabii. Hadi çıkar kaskını. Bir tane de şeyi çekeyim. Hemen tak sonra. <laughs> Oğlum ucube gibi durdun ya. Boş ver, tam kaskı tak. Bakayım. <laughs> Ucubeye benzedi aşkım. <laughs>
Yandı.
Ananı satayım.
Yanıyor. <laughs> Terliyorum.
İsveç soğuk ülke yani, motor süremeyeceksiniz.
Terliyorum.
<laughs> Dur. Dur geliyor. <laughs>
Rüzgar.
Anam motora bir şey oldu lan.
Ne oldu?
Bununla böyle vum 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 yapınca bir gurur oluyor bazen ara sıra.
Anlamıyordur ha. Adam yaşlı anasını satayım.
<laughs> 2008. Bir daha yapacağım, sıkı tutun. Bu sefer yapmadı. Aynen, bu sefer güzel.
Ay. Ay.
Aşkım çok mutluyum ben şu an. Gereğinden fazla mutluyum sen.
Ben de.
Yollara falan bak, anasını satayım. Ben viraj görünce <laughs> hızlanasım geliyor, fark ediyor musun?
Evet.
Böyle orada bir yatırasım. Şurada biraz basılır ama aşkım burada. Bir tane arı son anda manevra yaptı aşkım. Şık diye sıyrıldı. <laughs> Helal olsun gerçekten.
Yolun başına geri geldi.
Allah Allah.
Hey, bu ne?
Ne ne?
Şu binanın üstüne Afganistan bayrağı asmışlar.
Al işte. Gidin Afganistan abi, gidin. Madem öyle gidin. Savaş da değil ya. Şeriat var, yaşıyorlar normal, memnun bazıları. Buradan sağa dönüyoruz işte. Hadi bakalım. Yapacağız tabii ya.
Aa, hortum koptu lan. Soluna bak.
Aa gördüm.
Uy, önümüze geliyor. Dur da gitsin.
Lan oğlum.
Gözünü kapa gözünü.
Tamam geçti gitti.
Vay aman.
Yalnız <laughs> önümüzden bir alamet geçti. Biz yolumuza devam ediyoruz. <laughs>
Sola mı sağa mı? Sola bence.
Aşkım manyak mısın? Sol taraf ebesine gidiyor.
Ama sağda yani sağda. Ben sağ solumu karıştırıyorum.
He, sağını solunu bilmiyor.
Sağda gel.
<laughs> Tam çok güzel ama yani yüzmelik değil.
Aa, olta var lan.
Adam oltasını bırakmış lan. Kimse almıyor diye galiba.
Hı.
Turko sen alacak mı? <laughs> Arkadaşlar bugün yüzemedik. O zaman hemen yüzdüğümüz yere geçelim. Şöyle videoyu kapattım bu arada, artık videoda değiliz.
Neden?
Bitti gün. Başka bir gün denize gideceğimiz günle birleştireceğim bu videoyu.
Şimdi eve mi gidiyor?
Ha, bence iyi gezdik ya.
Aa!
<laughs> Ağlama kızım, bir daha geleceğiz, bir daha geleceğiz. <laughs> Ağlama, ağlama, ağlama. <laughs> Vurarak ağlama diyorlar ya. Abi oralar o kadar yüksek mi atlıyorsunuz siz? Abi nasıl atlıyorlar?
Çok korkunç.
Ama bir şey diyeceğim, su tertemiz değil mi?
Değil. <laughs> Uzaktan tertemiz görünüyordu. <laughs> Kendimi ikna etmeye çalışıyorum ama değil yani abi bu.
Hadi gel.
Ben anlamadım yani. Anlamadığım bir şey var. Bir suyun mavi görünüşü mü temiz oluyor yoksa bu doğal normal bir şey mi? Bak bak bak, nereden atlayacak bak.
Ay hayır.
O neyse, ikinci kattan atlayanlar, ben üçten atlarım bu arada atlayacaksam.
Aşkım saçmalama.
Oğlum çocuk suya atlıyor, sudan çiş rengi bir şey çıkıyor. Camışların girdiği su gibi amına koyayım. Sen yüzecek misin? Oğlum aşkım su benzin gibi görünüyor.
Burası paralı maralı değil mi şimdi? Ben anlamadım. Çok garip. Çok kolay oldu yani böyle. Geliyoruz giriyoruz.
Ama aşkım sen böyle çok kaliteli bir yere gelmedin ki, denize gelmedin, göle geldin sadece. Bakın arkadaşlar altımda ne var? Soyunuyorum. <laughs> Flamingolu. <laughs> Şimdi artık ben kaskımı da çıkarıyorum. S24 Ultra'yı denize sokma riskine gireyim mi aşkım? Bunu son kez soruyorum sana. <laughs> Kıyamam. <laughs> Yüzme bilmiyorsun değil mi sen şu an?
Arkadaşlar bundan atlamasını söyledim. En yukarı çıkacağım dedi T. Yani hiç mantıklı hareketler yapmıyor. <gasps> Aşkım. Atla, atla. <laughs> Atla. Evet. Evet. Ya. <laughs> Ya Batır kız gel. Atla, atla.
Arkadaşlar atladığımız yüksekliğe bakar mısınız?
Ay buz gibisin.
Tabii oğlum. Sen manyak mısın, buz gibi?
Su soğuk mu? Yemin et.
Tabii. Aşkım uzaklaşır mısın? Deli ya. Gel şuraya. Oğlum yüzme bilmiyorum. Nasıl oralara yaklaşıyorsun? Su tatlı su.
Düşmeyeceğim biliyorum ya, salak mıyım, salak mıyım?
Su tatlı su. Ben çıkana kadar kaç kulaçta çıktım biliyor musun? 5 tane kulaç attım öyle. <laughs>
Okuz, okuz.
Bundan sonra buradaki denizleri araştıracağız. Bu daha tecrübesiz bir şekilde geldiğimiz ilk yerde. Deneye deneye daha güzel yerlerini bulacağız. Şu an buraya 10 üzerinden puanım bu atlama şeysini yapıp ilgilendikleri için 6. Eğlenceli bir hale getirmişler. Eğlendim yani, sıkıntı yok. Normalde bak bu kadar ilgilenmeseler, böyle atlama yeri falan yapmasalar 10 üzerinden puanım 3 falan olur, tamam mı? Bu arada şu arka tarafta voleybol alanı var. Bakın yakınlaştırayım hazır S24 Ultra varken. Nerede lan?
Bu tarafta galiba. Heh. Bakın şurada voleybol alanı var, tenis var, golf var. Yani gayet aslında gelinip eğlenilebilecek, takılınabilecek bir yer. O alan puanım 8'e arttı ha. Şu an anlatırken 8 oldu. Tek kişiden yorum almak olmaz aşkım. Yorumlarını dinliyoruz.
Üstüm sarı sarı oldu. Onun dışında 10'da 10 buraya gelirim.
10'da 10 mu?
10'da 10 normal yüzülecek yer.
10'da 10 demek kusursuz demek ama bak önce üstüm sarı sarı oldu diyorsun, sonra 10'da 10 diyorsun, olmaz.
Gel, normal denize gidince de kum oluyor. Bu da öyle bir şey işte.
Senin puan 10'da 10 mu şimdi buraya?
Evet, normal yüzülecek bir yer burası.
Oğlum 10'da 10 ne demek biliyor musun? Buranın hem böyle güzel olması lazım hem de denizin masmavi dibinin görünüyor olması lazım. 10'da 10 niye böyle bir puan verdin? Başka yerlere ne vereceksin? Mantıksız.
9,5.
Senin puan kavramına benim saygım 0.
Öyle anladım. Ben yüzebiliyorum ama.
10 üzerinden 0. <laughs>
Bana göre çok iyi bir yer.
Tamam da bak 10'da 10 ne demek biliyor musun? Dünya üzerinde bütün yerlere bakarsın. Dersin ki o bu 10'da 10, bundan iyisi yok gibi bir şey diyor yani. Ya veya bundan daha iyisi olsa bile aynı.
Tam 8.
For the fakeness, if you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting.